Arkadaşlar, Türkiye İşçi Partisi Türkiye'deki birçok algıyı değiştirdi. Birkaç örnek vermek istiyorum. Dediler ki siz solcular Türkiye'de hepiniz birleşseniz de %1 alamazsınız. Türkiye'nin yarısında seçime girmeden tek başımıza %2 aldık. İlk algıyı yıktık. Dediler ki siz solcular hepiniz toplansanız 11 oy alamazsınız. Türkiye'de 1 milyon insan Türkiye İşçi Partisi'ne oy verdi, sola oy verdi. Bu algıyı da yıktık. Şimdi de diyorlar ki solcular bir araya gelemez. Türkiye İşçi Partisi çatısı altında Samandağ Değişim İttifakı solcuları, halkın evlatlarını bir araya getirdi. CHP zihniyetini de yıkacak. Ben gerçekten uzatmak istemiyorum. Sözü Genel Başkanımız Erkan Baş'a veriyorum.